Bütün orman iki yüz bin üzerinde ağaç yok edildi. Bu ne adına yok edildi? elli altmış milyon dolar toplam yirmi beş yılda bir gelir getirecek diye yok edildi ve yok edilmeye de devam edecek daha bu bir kısmı. Ve elli altmış milyar dolar verseniz yeniden Kaz Dağları'nı yaratamazsınız. Kaz Dağları'na sahip çıkılmazsa, Kaz Dağları'nın üzerinde durulmazsa bu tahribat daha da genişleyecek. Burada az önce kamyonları gördünüz, onlarca kamyon var. Yani burada ruhsat iptal edilmiş değil. Burada bu faaliyet durdurulmuş değil, ara verilmiş durumda ve tekrar başlamak için zaman kolluyorlar. Koronavirüsü bahane edip insanların buraya gelişini engelliyorlar. Her türlü engellemelere rağmen doğaya, geleceğe, çevreye sahip çıkmak isteyenler bugün geldi. Bundan sonra da gelip Kaz Dağları'na da, geleceklerine de, çocuklarının geleceğine de sahip çıkacak.
Kirazlı maden alanı burası. Bu görülen toplam maden alanının, toplam tahribata uğrayan alanın çok küçük bir bölümü. Biraz sonra şu yan tarafa geçip oradan başka bir tarafını göstereceğiz ama asıl şu karşıdaki tepe, hani ileride barakalar var. İşçilerin kaldığı barakalar. Onların daha arkası hep ağaçların kesildiği ve tahrip, doğanın tahrip edildiği bir alan. Aşağıda derede kamyonlar, hafriyat kamyonlarını görüyorsunuz. Sırayla dizilmişler kamyonlar. Burası Kirazlı maden alanında işte ağaçların kesildiği o fotoğraflarını gördüğünüz alan. Ama asıl alan, asıl büyük alan karşıdaki tepenin altı, dere boyu, dereye doğru vadi boyunca inen çok büyük bir alan, ağaçların kesildiği alan. Evet, Kaz Dağları'nın kalbine hançer gibi saplanmış bir maden alanı.